Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz ve çok saçma bir oyun buldum. Çamaşır yok etme oyunu diye yazıyordu. Ama e, insanlar çamaşır makinesinin içine giriyor. E, bu normal mi? Siz sakın evde denemeyin. Sakın evde denemeyin arkadaşlar. Hayır, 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 olamaz. Hayır, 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 hayır. Oğlum senin karakter. Oha oğlum. Lan hayır, bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Şu an ne oluyor? Evde denemeyin sakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oluyor? Az önce bir, bundan bir tane büyüğünü gördüm. Bunun büyük halini gördüm. Oraya da gireceğim. Ve karakterin hali harap. Şu an cidden karakterin hali çok kötü. Bu ne? Dur. Hayır. Heh, tam düzeldi. Benim dediğim yer şurasıydı arkadaşlar. Buraya gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye kaldı ve ve dur e, dur e, dur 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 e, e, Rad Gold'u açalım bari e, e, yap yap e, evet evet. Ya, o V I P'de çok iyi şeyler varmış ha. Yok artık. Çok iyi şeyler varmış V I P'de. Ne? O o o o o oyun kasıyor, bu ne? E, dur artık. Tamam, yeter bu kadar. Hayır, kurtulamadı. Karakterim kurtulamıyor. Kurtulabilirsin. Evde sakın denemeyin. Ne oluyor?
Durdu sonunda. Ee, böyle yürüyebiliyor muyum? Yürüyebiliyorum. Tam böyle yürüyeceğim. Şurada merdiven var. Merdivenden çıkalım. Ay çık çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Ay, çık çıkabilirsin. Oo, burası çok daha büyük. E şöyle basacağım. Bastım. üç, iki, bir başlıyor. Ee, evet. Evet. yüz saniye mi? yetmiş sekiz oldu. seksen saniyede galiba. Yardım et. Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ne oluyor? O karakterim sekiyor. Haritadan çıkacak karakterim. Galiba. Hayır. Hayır. Yapabilirim. Başarabilirim. Hayır. İleriye gideceğim. Yapabilirim. Hayır. Burada takılı kaldım. Olamaz. Şuradaki borunun üzerine gidersek, tek çaremiz o oranın üzerine gidersek tamamen kurtulacağız bundan. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Karakterim sıkışıyor artık. Aç, aç kapıyı aç. Aç, aç kapıyı. Aç. Heh, tamam. Şimdi nereye gitsek? Hmm, burada bir yer var sanki. Buraya gireceğim. Kesin burada burası farklı. Bastım. Şöyle içeride atayım.
Yoksa bu daha hızlı mı? Ee, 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 daha, da, e, e, ne oluyor? Yanıyor. Yanıyorum. Ee, ne olduğunu gördük. Bir de ben bir şeyler duydum. Buralarda gizli bir yerler varmış. Öyle duydum. Olmayabilir de. Var mı ki acaba? Ay, şurada bir yer var sanki. Evet, orada bir yer var. Orada bir yer var. Gir, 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 gir. Hadi. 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 Girdim. Girdim. İşte bu. iki bölü üç mü? Bu. Burada gizli bir yerler var mı? Yok ya, tamamen troll mu? Trollmüş ya. Aa yok, burada da bir yer var. E, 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 dur. Şöyle gideceğim. Aa, takıldım. Evet, galiba tek bir sonu varmış. E, evet. Gir, gir, gir. Tekrar bakacağız. Hadi. Yes. Şimdi e, burada ikinci bir yol. Şuraların arasında şöyle orada sonu yokmuş zaten. E, evet, tamamen trollmüş arkadaşlar. E, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Hadi. Çıkacağım. Çıktım. Çık. E, çıktım. Evet, cidden gizli yer varmış ama çok sıkıntıydı o yere girmek.